Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda mobil uygulamamız My Garage Global'ı detaylıca anlatacağım. Neler bulacaksınız, içeride neler var hepsini anlatacağım. Hadi başlayalım. Uygulamaya olan desteğiniz, ilginiz için teşekkür ederim. İçeride sayımız hızlıca ilerliyor. Çok daha fazla sayımız artsın ki çok güzel etkinlikler, organizasyonlar planlıyoruz. Hatta buluşmalarda insanlar bana soruyor, abi hadi buluşalım falan diye. Bekleyin, hepsi olacak diyorum. Gerçekten uygulamamızı seviyorum. Çünkü görseli çok güzel. Arkada ekip harıl harıl çalışıyor. Keşfette kendi otomobillerinizi gönül rahatlığıyla paylaşabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Gerçekten böyle bir uygulamanın da ihtiyacının ne kadar olduğunu yaşadıkça görmüş oluyoruz. Çünkü bizim gibi otomobil severlerin bir araya gelebileceği, bilgisini paylaşabileceği, sohbet edebileceği bir uygulama aslında yok gibi bir şey. Onun için My Garage'ı çok daha ileride fazla göreceksiniz, kullanacaksınız. Hala da indirmeyenler varsa açıklama kısmında zaten indirme linkini de paylaştım. Devam ediyorum. Tabii ki adından da anlaşacağı üzere My Garage, tabii ki bir garajınız var. Garaja tıkladığınız zaman otomobillerinizi, eski otomobillerinizi buraya yükleyebiliyorsunuz. Özelliklerini, motor gücünü, fotoğraflarını. Bu sizin kendi garajınız, kendi hikayeniz, kendi otomobilleriniz. Mottomuz da bu zaten. Kendi aracın, kendi hikayen. Garaj kısmına araçlarınızı yükleyebiliyorsunuz. Diğer insanların garajlarına göz atabiliyorsunuz. Tabii burada garaj üyelerine özel ileride sigorta kampanyaları olacak. Özel kampanyalarımız olacak. Onun için uygulamayı indirdikten sonra da mutlaka garajınıza, aracınızda yükleyin derim. Ve aslında uygulamanın en heyecanlı kısımlarından biri de etkinlikler. Burada gerçekten hem global anlamda yurt dışı etkinlikleri planlıyoruz, hem yurt içinde buluşmalar, festival gibi yerlerde yer alma. Gerçekten hedeflerimiz büyük burada ve etkinlikler. Burada kendiniz de etkinlikler oluşturabiliyorsunuz. Kendiniz de buluşmalar yapabiliyorsunuz. Onun için uygulamayı gerçekten aktif kullanırsanız çok seviniriz. Çünkü bunu gördükçe biz de hevesleniyoruz. Etkinlikler ileride çok daha aktif olacak. Tabii ki otomobil demek sabaha kadar araba muhabbeti yapmak demek. Onun için uygulamamızda bir forum kısmımız da var. Forum kısmında parça muhabbetleri, alım satım, karşılaştırma, detaylı temizlik, ya aslında aklınıza gelebilecek her şeyi kendi aranızda burada sohbet edebileceksiniz. Edebiliyorsunuz da halihazırda yavaş yavaş burası da hareketlenmeye başladı. Bununla beraber yakında yapay zeka destekli soru cevap yapabileceğiniz, teknik bilgi sorabileceğiniz bir ustamız da içeride uygulamamızda, forumda olacak. Ve yine çok sevdiğim ve ileride çok daha fazla kullanacağımız rotalar. Rotalarda kendi rotalarınızı oluşturabiliyorsunuz. Diğer kullanıcıların sürüş rotalarını inceleyebiliyorsunuz ve haritadan nerede olduklarına ve nerelerde sürüş yaptıklarını inceleyebiliyorsunuz. Bu rotalarda aslında rotalar ve etkinlikler birbirine de etkileşimde bulunacaklar. Çünkü bu rotalarda etkinlikler de düzenlemeyi düşünüyoruz. Girdiğiniz zaman zaten yurt dışı rotaları da göreceksiniz. Çünkü My Garage global bir uygulama. Diğer ülkelerdeki rotaları da buradan bakabileceğiz ve tabii ki kendi ülkemizdeki rotaları da burada inceleyeceğiz. Güzel bir rota bulursanız da İstanbul çevresinde paylaşmayı unutmayın. Çünkü gerçekten İstanbul'da güzel çekim yapılacak yer çok çok az. Bekliyorum rota tavsiyelerinizi. Belki bize de gerçekten uygulama orada destek olur. Ve dükkanlar. Tabii ki uygulamamızın kullanıcı sayısı gittikçe artıyor. Bununla beraber bu işi yapan otomotiv sektöründe çalışan insanlar da üye oluyor. Ve bunun için bir dükkan sekmemiz var. Dükkan sekmemizde size en yakın yerdeki akaryakıt istasyonu, yıkama, detailing, tamirat, usta, bunun gibi çeşitli dükkanlara, hizmet sağlayıcılara da uygulamamız üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Çok daha fazlasına ulaşacaksınız. Hatta yakın zamanda il temsilcilikleri gibi bir düşüncemiz de var. Onun için takipte kalın. Hem Instagram üzerinden hem diğer platformlar üzerinden uygulamamızın bildirimlerini açın, takipte kalın. Belki siz de il temsilcisi olabilirsiniz. Ayrıca sizin de bir dükkanınız, hizmetiniz varsa uygulamaya şimdi yükleyin, üye olun ve diğer kullanıcılarla paylaşmaya başlayın. Bu şekilde kendi kampanyalarınızı da oluşturabilir ve daha fazla kullanıcıya, daha fazla müşteriye ulaşma şansını da yakalayabilirsiniz. Uygulamamızı hem Apple hem de Android cihazlarınıza ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Hepinizi uygulamamıza bekliyoruz. Tabii ki ilk üye olmak çok önemli. Siz de ilk üyelerden, ilk bin, ilk beş bin, ilk on bin üyelerden olun ki ileride gerçekten sürprizlerden faydalanın. Ben de oldukça aktif olarak uygulamayı kullanıyorum. Sizleri de bekliyorum. My Garage'da görüşürüz. Bay bay.